Herkese selamlar. Kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni akıllı telefonların çıkmasıyla beraber ben olsam ne alırdım videosunun ikincisiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Son birkaç videoma hem görüntü hem de ses kalitesiyle alakalı birçoğunuz olumsuz yorum yaptınız haklı olarak. Işık işini çözdüm. Bir tane ışığım vardı, onu ikiledim. Bir de sanırım kameranın ayarlarında ben birazcık amatör olduğum için birkaç hata yapmışım. Şu an iyi diye tahmin ediyorum. Ses konusundaki sıkıntı, fark edebileceğiniz üzere şu anda bilgisayarım çalışmıyor. Çünkü çok eski bir güç kaynağı kaldı benim bilgisayarımda ve inanılmaz ses yapıyor. Onu çok yakında değiştireceğim. Bilerek bu videoda da açmadım ki sese bir denoiser atmak zorunda kalmayayım. Mikrofonun kendi sesiyle sizlere bu videoyu ulaştırayım. Umarım şu anda düzgün olmuştur. Yine olumlu olumsuz geri bildirimlerinizi verirseniz sevinirim. Dilerseniz ben olsam ne alırdım 2'ye başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben zaten geçtiğimiz ay Hardware Plus'ta 2000 liradan 10.000 liraya kadar alınabilecek fiyat performansı iyi olan akıllı telefonların bir listesini yaptım. Bu video o listedeki segmentlerden sadece bir tane cihaz seçme hakkım olsa, cebimde gerçekten o kadar para olsa ve bir telefon almam gerekse ne alırdım sorusunu cevaplandıracağım bir video olacak. Baktığım zaman bence günümüzde eğer bir akıllı telefona ihtiyacınız varsa cebinizden minimum 2400-2500 lira çıkması gerekiyor. Onun tabii ki altında da telefonlar var tercih edilebilecek ama en makul, en mantıklı durumun bu olduğunu düşünüyorum ve bugün cebimde 2500 lira civarı bir para olsaydı kesinlikle gidip Realme 6 alırdım. Bu Kasım indirimlerinde 2400 liraya kadar düştü. Gerçekten fiyat olarak bence 2400 lira bandı için gayet iyi bir rekabetçi bir akıllı telefon. Benim akıllı telefon seçerken ana kriterlerimden biri fotoğraf performansı olduğu için Realme 6 da 2400 liralık fiyat bandında gerçekten çok iyi fotoğraflar çeken bir akıllı telefon ki ablamın bir Xiaomi Mi 5S'i vardı. Artık tahmin edebileceğiniz gibi bataryası falan ölünce ona bir tane Realme 6 ayarladık. O bir süredir kullanıyor. Onun mesela çektiği fotoğrafları gördükçe ya diyorum gerçekten hani fiyatına göre ne kadar düzgün bir kamera performansı var, iyi bir kamera performansı var. Realme 6'yı seçmemin temel sebeplerinden biri bu. Ekran konusu, eğer oyun oynayan biriyseniz 90 Hz ekran olması yine o fiyat bandında bulamayacağınız bir özellik. Ben çok önemsemiyorum. Gündelik hayatımda çok oyun oynamıyorum ama yine rakiplerinde olmayan o fiyat bandında bir özellik olduğu için söylüyorum. Her zaman dediğim gibi işlemci bir akıllı telefonun en önemli parçasıdır arkadaşlar. Çünkü oyun oynamasanız bile telefonu kullandığınız her an aslında işlemcinin performansı sizin nasıl bir deneyim alacağınızı belirliyor. O anlamda Realme 6 modelinde geçen senenin yıldız işlemcilerinden MediaTek Helio G90T var ki biliyorsunuz o fiyat bandının en performanslı işlemcisi. Redmi Note 8 Pro'dan da biliyoruz ama Redmi Note 8 Pro biraz abuk fiyatlara satıldığı için artık onu tavsiye etmiyorum. Genel toplamda Realme 6 2400-2500 lira bandında benim alacağım telefon olurdu. İsterseniz diğer segmentlerle devam edelim. Şimdi en zor konu 3000 lirayla 4000 lira arasında hangi akıllı telefonu almalı? Benim bu videoyu çektiğim gün itibariyle Hardware Plus'ta bir üçlü kıyaslama videosu yayında olacak arkadaşlar. Galaxy M51, Realme 7 Pro, bir şey daha vardı ve Poco X3 NFC. Bu üç telefon da o videoda da söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten 3000-4000 bandının en performanslı, en düzgün, hakikaten üçü için de rahatlıkla alınabilir yorumu yapabileceğimiz modeller. Ancak üçlü kıyaslama videosunda da söyledim HVP'deki videoda. Burada kararı verecek olan sizsiniz. Yani sizin daha doğrusu ihtiyaçlarınız hangisini almanız gerektiği konusunda bir belirleyici olmalı. Örnek veriyorum, eğer batarya istiyorsanız Galaxy M51'de 7000 mAh pil var. Çok oyun oynuyorum, bana yüksek tazeleme hızlı bir ekran lazım diyorsanız Poco X3 NFC'nin ekranı 120 Hz. Genel toplamda 65 Watt'lık hızlı şarjı, en iyi fotoğraf performansı bence Realme 7 Pro'da. Sizin için o özellikler önemliyse Realme 7 Pro almanız gerekiyor vesaire vesaire. Sonuç olarak ben ne alırdım konusuna gelecek olursam ben yine Realme tarafından Realme 7 Pro'yu tercih ederdim. Neden böyle söylüyorum? Az önce söylediğim gibi birincisi çok oyun oynamıyorum. 120 Hz'lik tazeleme hızı Poco X3 NFC'de benim için çok belirleyici istediğim bir özellik değil. Öbür taraftan baktığımız zaman dediğim gibi benim için en önemli şey fotoğraf performansı. Realme 7 Pro ben yaptığım kıyaslamada bu 3 telefon arasından özellikle gece çekimlerinde fotoğraf anlamında daha iyi performans verdiği için ben tercihimi ondan yana kullanırdım. Bir de 65 Watt'lık hızlı şarj desteği benim gerçekten hayatımda istediğim ve bence bir kişinin de hayatını ciddi anlamda kolaylaştıran bir konu. Çünkü 30 dakikada neredeyse telefon %0'dan %100'e şarj olabiliyor arkadaşlar ve baktığınız zaman gerçekten ofisten çıkacak olursunuz, şarjınızı unutmuş olursunuz. 15-20 dakika bir şarj edersiniz. Neredeyse telefonunuz full'e yakın bir pile gelir. Bu çok önemli. Bu arada fotoğrafta Realme 7 Pro bence bu üçü arasından en iyisi ama iş video geldiğinde de bu üçü arasından en kötüsü. Ben telefonda çok video çeken biri değilim.
O yüzden fotoğrafa daha çok önem veriyorum ama video konusunda Galaxy M51 büyüktür Poco X3 büyük. Gerçi yani çok farkları yok da bir sıralama yapsak büyüktür Realme 7 Pro olarak videoda Realme 7 Pro geride kalıyor. Onu da belirteyim. Bir de tabii ki bu üç telefon arasından işte AMOLED ve IPS LCD farkı var. M51 ve Realme 7 Pro'da AMOLED, Poco'da IPS ekran var. Bu da yine tercihinize göre, beklentinize göre düşünmeniz gereken bir konu. Devam edelim. Eğer 3000 liranın da üstünde bir akıllı telefon alacak olsaydım, tabii ki bütçe meselesi ama kendimi zorlayıp 6000 lira bandına çıkmaya çalışırdım. Neden? 6000 lira bandında bugün neredeyse 10.000 liralık, 11-12 bin liralık akıllı telefon deneyimini her konuda yaşayabileceğiniz çok iyi cihazlar var. Mesela OnePlus Nord var, Oppo Reno 3 Pro var, Poco F2 Pro var ki işlemci olarak Poco F2 Pro biliyorsunuz Snapdragon 865 ile performans olarak o segmentin galibi falan filan. Peki Kerem sen ne alırdın diyecek olsaydınız çok arada kaldım Oppo Reno 3 Pro ile OnePlus Nord arasından. Ama sanırım böyle bir o OnePlus'ın hızı, arayüz deneyimi falan daha iyi olduğu için büyük ihtimalle OnePlus alırdım ki OnePlus Nord'da benim en sevdiğim işlemci diyebileceğim Snapdragon 765 var. Niye en sevdiğim işlemci diyorum? Çünkü Snapdragon 765 gündelik kullanımda da oyun performansında da eğer gidip sentetik bir test yapmazsanız bugünün 10.000 11.000 liralık bir akıllı telefonundan hiçbir farkı yok bana soracak olursanız genel deneyim anlamında. Büyük ihtimalle 6000 lira bandında bugün OnePlus Nord alırdım. Artık Türkiye garantili olarak da biliyorsunuz OnePlus modelleri ülkemizde. Gelelim <clears throat> 6000 liranın da üzerine çıkar mıydım? Çok param varsa evet çıkabilirdim ama her zaman söylüyorum bir akıllı telefona bence işte 10.000 lira gibi, 11-12 bin lira gibi paralar günümüz standartlarında çok tasvip etmediğim paralar. Hani çok elim gitmez vermeye açıkçası. Ha nedir? Ya Kerem benim durumum çok iyi. Hani var bende para alabiliyorum diyorsanız ve ben de öyle bir konumda olsaydım, paramla bir telefon almam gerekseydi ve çok param olsaydı ne alırdığımı düşündüm ve Huawei P40 Pro'da karar kıldım. Niye böyle söylüyorum? Ben bir süredir mesela iPhone 11 Pro Max kullanıyorum. Apple Watch videosu çekebilmek için. Mesela kıyaslıyorum. Kamera konusunda Huawei P40 Pro benim bugüne kadar kullandığım hem Android hem de iPhone 11 Pro Max'i de işin içine kattığımda iOS tarafının bence tartışmasız en iyi kamera performansına sahip telefonu kıyaslama yaptığımız zaman.
Gece fotoğrafları zaten Huawei'nin biliyorsunuz üst düzey modellerinde çok başka bir yerde. P40 Pro şahane. Geniş açı kamerası normalde Android'lerde kötü olur. P40 Pro'da neredeyse ana kamera kalitesine yakın bir geniş açı kamerası var ve gece modunu falan onda da kullanıp düzgün sonuçlar alabiliyorsunuz. Periskop kamerası var biliyorsunuz, abuk sabuk 50x'e kadar bir zoom kabiliyeti var. Hani o anlamda da çok özel bir telefon. Batarya performansı yıllar geçse bile, hani birkaç seneden bahsediyorum tabii ki yıllardan, düşmüyor. Gerçekten hani ilk aldığınız güne çok yakın bir deneyimde kalabiliyorsunuz falan filan. Hani gerçekten bir telefonu 10.000 lira çıkartabilecek olsaydım cebimden büyük ihtimalle Huawei'nin P40 Pro'sunu alırdım. Onu da söylemiş olayım. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi abi şu niye yok bu niye yok demeyin. Ben burada sadece bir cihaz seçerek kendi tercihimi söyledim. Zaten iyi olduğunu düşündüğüm telefonları yaptığım liste videolarında dahil ettim. Şu anda isimlerini görmüş olduğunuz katıl abonelerine vermiş oldukları destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Büyük ihtimalle katıl sistemini kanalımdan tamamen kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü katıl sistemi birazcık böyle canlı yayın yapabilmekle, katıl aboneleriyle işte etkileşimde olabilmekle alakalı ve ben bunu çok başaramıyorum yoğunluğumdan dolayı. Haberiniz olsun, büyük ihtimalle tamamen kaldırmış olurum birkaç güne. Siz bu video ile alakalı neler düşünüyorsunuz? Videoyu beğenerek, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.